Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere eski seri Pioneer e, hobimden bahsetmiştim. Bugün biraz temizlik yapalım, biraz da size tanıtalım. Teker teker birer tane part bir, part iki, part üç olarak iki üç tane malzeme tanıtacağım size. Bu da bizim hobimiz işte. Kimisi pul biriktirir, kimisi bilmem başka bir şey. Bizim hobimiz de sevgimiz de bu. Biraz yıpranmış, onları temizleyelim sizlerle birlikte. Biraz da tarihinden bahsedeyim. Bu şekilde devam edelim. Evet, temizliğe başlayalım. Biraz da bu hakkında bilgi verelim. Bunlar bin dokuz yüz doksan sekizlerde üretilmiş ürünler. Piyasa dilinde, bilenlerin dilinde, eskilerin dilinde yağ, yağmur damlası olarak bilinir bu wooferlar. Bunun yirmi, yirmi beş, otuz ve kırk santim çapında olanlar da var piyasada. Bendeki iki yüz elli üç F serisi, yani yirmi beş santim. Gayet yeterli, memnun kalıyorum artık eskisi gibi. Yüksek sesli müzik dinlemediğimiz için bana yeterli geliyor. Öncelerden bunlardan iki üç tane vardı tabii, yetmiyordu. Çocuklu bir ailede olunca çocuğun elinden tabii bunlar çıkıyor. Bunları tamir edelim, söktük. Yapıştıralım. Bakımını yapalım, kaldıralım. Çeyizlik olarak. Şimdi belki diyorlardır izleyenler, ne alaka bunları niye çekiyor, ama bunlar dedim ya en başında da herkesin zevki farklı. Kimisi futbol sever, futbol oynar. Kimisi araba hobisi vardır, bunları sever. Kimisi yeni seri sever, kimisi eski seri sever. İzleyenler, anlayanlar da zaten bilirler. Bunlar eski işler, eski etiketçi işler. Doğanlar, Şahinler zamanından kalma malzemeler. Şu şekilde de arka tarafını göstereyim. Temiz bir hoparlör. Sağ olsun bir arkadaşım buldu, biz de ondan aldık. Gayet de memnunuz. Temizliğini yaparken, bakımını yaparken size de çekeyim, size de göstereyim istedim.
Diğer videolarda inşallah başka ürünlerim de var. Onların da videosunu çekeceğim. Yine eski yirmi yıllık, otuz yıllık malzemeler. Sizde de varsa böyle malzemeler, hevesiniz varsa altına yorum yazın. Bizim de bilmediğimiz illaki şeyler var. Yanlış yaptığımız şeyler varsa uyarın illaki. Yapıştırıcımız da az kalmış. Neyse, idare eder. Bunların verdiği keyfi yeni seriler vermiyor abi. Kim ne derse desin. Eskiden vazgeçilmiyor.
Evet, woofer'ımızı kenara koyalım. Sırada olmazsa olmazlarımız tabii ki T S S yirmilerimiz. Bunlar da yine o yılların hoparlörleri, tweeter'ları pardon. Bunlar da vazgeçilmezlerden. Ama eski seri bir hoparlör bulamadım daha. İnşallah eski seride bir hoparlör bulursam. Teybimiz var iki üç tane. Eski seri. Woofer'ımız var, sabımız var, cam önü. T S S'lerimiz var. İki tane eski seri amfim var. Birisi arabada bağlı mevcutta. Birisini de birazdan göstereceğim size. Kimine göre kıymetli, kimine göre görse kıymetsiz, çöpte görse geri atar çöpe, kimisi de nimet. Bunları bantlayalım, temizleyelim. Bu da onun kablosu. Ve sıra bunları beslediğimiz amfide. Biz bunları neye bağlıyoruz? Tabii ki vazgeçilmez Pioneer G M üç bin dört yüz. En az bir otuz yıllık var herhalde bu amfide.
Bunları eve götürüp çeyiz sandığımıza koyalım. İnşallah ileride bir gün temiz bir Doğan Şahin alırsak bunlara onu dizer, keyifle dinleriz. Onun videosunu da çekeriz. Şahinler, Doğanlar oldu kırk elli bin lira, temizini bulmak mesele. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir dahaki sefere de teyplerimi temizlerim, beraber izleriz. Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler.